Herkese, herkese merhabalar arkadaşlar. Hani yani şu anda gördüğünüz gibi saat üç yedi geçiyor. Ve ben yine arkadaşlar videodayım. Yani öyle. Öyle arkadaşlar. Şimdi size bir haberim var. Ben Fly Bunny çekilişi yapacağım. Çekilişe katılmak isteyenler yazabilir. Bu birinci haberim. İkinci haberim de benim M F R Beam çalındı arkadaşlar. Mega Fly Ride Beam çalındığı için arkadaşlar şöyle yapmak istiyorum açıkçası ben. Öf, ben niye böyle konuştum? Mega Fly Ride Beam çalındığı için arkadaşlar çok özür dilerim. Çok üzgünüm işte. O yüzden Fly Ride Bunny çekilişi yapacağım. Ay Fly demişim. Fly Ride değil, Fly Bunny çekilişi yapacağım. Hem bir dakika. Kaldır ya, of, ben pet çıkarmayacağım diyorum. Bir inadına çıkarıyorum. Ne kadar manyaklar. İşte bu videoda arkadaşımın evini gezeceğim. Orada arkadaşlar. Hadi o zaman öf, ne ben çok şey oldu. Şimdi arkadaşlar hadi başlayalım o zaman. Ee, aa, bu arada size onun ismini göstereyim. Reportlarsanız çok mutlu olurum. Ee, tabii yüklenirse yani. Ben report kuşumu engellemiş arkadaşlar. Arkadaşım açtı. Daha doğrusu kuzenim. Ama yani neden bilmiyorum da report işte böyle oluyordu. Yine mi kapanmış bilmiyorum. Demin açılıyordu yalnız. Ne olduğunu arkadaşlar çözemedim ben bu report tuşuna. Report lisansına. Bunu nasıl yaptınız siz ya? Neyse sonra arkadaşlar adı şu. Bakın. Kantalay. Birinci çıkan, hatta videodan sonra bile gösteririm. Söyleyeyim ben. Size yani videodan sonra isterseniz gösterebilirim. Neyse hadi arkadaşlar. O zaman başlayalım mı? Video yani ev gezme. Burası, burada burası şey korsan evi. Böyle. Arkadaşımın ismini vermeyeceğim. Benim adım Melodur otuz altı. Böyle. Bence gayet güzel yani. Bu odayı ben pek beğenemedim yani. Uyumamış ama diğer odalarını çok sevdim. <laughs> Çok açığım. Kankamın aslında bu ev. Böyle bir giyinme odası var. Buraya bayıldım. Baksanıza. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Size kendi evimi de göstereceğim sonra. Şehirden ev isterseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Şehir yapacağım yerine. İşte böyle çok güzel bir oda var. Şuradan çıkalım.
Böyle bir oda var arkadaşlar. Bence burası da gayet iyi. Bakın ben bayılıyorum. Hatta yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani böyle bir evi var kankamın. Of, saat gecenin üç, kankam da orada petini kasıyor. Bu videoda öyle bir gülücük atasım hiç yok. Netflix. Bakın böyle bir televizyon yapmış kendine. Değişik olmuş. Güzel olmuş. Yani burası da böyle. Ben bu odayı çok seviyorum. Yani böyle bir videoydu. Arkadaşlar işte çekilişe katılmak isteyenler yorumlara yazabilir. Flyright bana nerede dersiniz onları Asya'da. Benim diğer petlerimin çoğu Asya'da yani. Şimdi benim Defne'min Asya'da diğer Flyright petlerim var. Öf dur. Ne kadar saçma oldu. Atıyorum. Ama Fly Bunny Asya'da. Of arkadaşlar ama ne diyeceğimi bile bilmiyorum ya. Siz bu konuşmayı unutun, tamam mı siz? Değişik bir konuşmaydı. Acayip değişik bir konuşmaydı. Unutun siz bu konuşmayı. Fazla pet kıyafetim yok biliyorsunuz, hesabım banlandı. Ve hesabı da açalı daha bir ay falan oldu. Bir, otuz bir gün falan oldu. Evet. Yani arkadaşlar bu gece inşallah alırım yani. O bunny'yi de. Hmm, Asya'ya Fly Turtle alırım. <laughs> Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın ve bu ismi reportlayın arkadaşlar. Fly Bunny'mi çaldı. Hatta göstersem göstereceğim. Ha bu arada bunu falan, yani bunu o verdi. O pandayı söylemek istedim. Söylemeden edemeyeceğim. Hatta şimdi gideceğim size ismini de göstereceğim arkadaşlar. Hesabıma gireceğim, direkt göstereceğim arkadaşlar. Sıkılın. Kankama söylemedim ama olsun, gireceğim ben tekrar zaten. Oyunu. Hmm. Pantalay. Adı direkt bu. Hiç öyle yanında yazı falan yok arkadaşlar. Adı direkt bu. Bu işte. Bu. Bakın ninja yürüyüşlü olan. Bu işte. Bunu reportlamayı unutmayın arkadaşlar. Merhaba profilime hoş geldin yazıyor bir de. Scamledi benim. Mega Beam'i aldı. Bu hesabı reportlamayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Çekilişe katılmak isteyenler tek şart yorum, abone falan değil. Ama kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.